E, peki bu takviye edici, eee, gıdalar ve vitaminlere bakış açınız ne? Yani bu, eee, elektronik cihazların hastane
Onların evlatları yok mu? Onlar nasıl yemek yiyecekler? Onlar nereden geçinecekler? O şuraya geliyor efendim. Takviye edici gıda, eğer siz tutup da kendinize bu hakikaten ucuz marketle falan kandırıyorsanız iyi olur derim. Çünkü domatesin içinde likopen yok, bilmem nenin içinde vitamin yok. C vitamini meselesi abartılmış bir meseledir. Herkes bol bol C vitamini içiyor. C vitaminini içmesen ne olur? Her şeyin içinde C vitamini vardır. C vitamini eksikliği denen durum keşifler döneminde deniz aşırı yolculuk, yeni kıta bulma ya da Hindistan'a gitme niyetiyle çıkmış Kolomb'un gemilerine falan musallat oluyor. O kadar uzun süre kalırsanız, taze yiyecek bir şeyiniz yoksa o zaman çıkıyor. Ama bizim günlük yaşamda az ma- maydanoz da yeseniz, birazcık bilmem ne de yeseniz siz bunu alıyorsunuz zaten. Bu aslında ciddi sorun değil ama yine de insanlar C vitaminini enerji, enerjik olma, gençlik, zindelik, sportmenlik vesaireyle özdeşleştiriyor. Kodlama rengi turuncu. Aslında tozu tabii ki turuncu değil, beyaz toz.
Hımm.
Ama to- tozu nasıl kodluyorsunuz? Çünkü zamanında Orange'dan gelmiş. Yani turuncu renginden ötürü veriyorsunuz bunu.
Yani C vitamini aslında böyle bizim atıyorum limondur, portakaldır, greyfurt gibi yemeklerden, eee, i i meyvelerden, eee, elde edilmiyor mu?
Beyaz bir toz efendim, bir şey yok. Hayır, hepsinin içinde var. Onlarda daha zengin var ama kabuğunda özellikle. Yani kabuğunu rendeleyin siz, onda daha çok vardır, içinden daha çoktur. E şöyle güzel bir portakallı kek falan yapmayı denediniz mi hiç? Onu da mı?
E, tabii ki.
Yapmadın? Aa, hadi ya.
Hocam ne yaptınız? Ben çok hamarat bir kadınım ya, lütfen. <chuckles> Yani şimdi, eee, ama diyorsunuz ki mesela bazı yemekler kanseri eee, den korumaz ama bunlar sağlıklı yaşamak için aracı mıdır?
Yok, öyle bir şey demedim. Nereden çıkarttınız ki?
Ben öyle anladım.
<laughs> Vallahi öyle bir şey demedim. Ağzımdan öyle bir şey çıktı.
Hayır, enerji verir falan y dediniz ya.
Enerji ve o bizim onu süsleme sanatımız.
Hımm.
Yani gençlik, zindelik, e, tabii ki sanat efendim.
Ha, bu da sanat. Bu da pazarlama yani.
Reklam, pazarlama, Allah aşkına düşünün. Eşleştikleri kadını düşünün. Enerjisiyle tanınıyor, esprileriyle tanınıyor. O çıktığı zaman hakikaten yüzünüz gülümsüyor böyle. Böyle bir insanla eşleştirirseniz mükemmelen pazarlarsınız ama şöyle söyleyeyim. Günlük yaşamda siz sofranızı adam gibi sarımsak, soğan, bir patates, az bir kıymalı yemek falan yaptığınız takdirde salça malça takviyelere çok fazla ihtiyacınız olmaz. Lakin insanoğlu gariptir. Kendine bir şey yapmak istiyor. Bu kendine yaptığı yatırım gibi düşünüyor. Durmadan şey alıyor. Geçenlerde bir öğlen vakti tam ben çıkıyordum hastaneden. Oradan arkadaşım dedi ki gel ben eczaneye gideceğim dedi. Sen de gelsin yanımda. İyi tamam geleyim dedim. Ay, eczaneye bir girdik. Her taraf takviye. Eczanede ilaç kalmamış ki zaten.
Bunlar oturdular böyle şey gibi, hani ayakkabılardan ne geldi yeni?
Vitamin.
Yeni model etekler bu sezon nasıl falan gibi. Eczacı hanım da öyle anlatıyor zaten. Derken başka arkadaşımız geldi. O beyin sisi için ben bilmem ne içiyorum dedi. Ben de gittim daha sonrasında onu başkasına aldım zaten. Bu bambaşka bir pazara dönüşmüş. Orada fark ettim.
Beyin sisi için içilen ilacın bir faydası yok mu?
Bilmem ki. Aldım. Plasebo mudur? Ben içmeyeceğim zaten. Sisli beyin daha iyi oluyor biliyor musun?
Niye aldınız siz onu?
Ben birini aldım.
Has, sipariş.
Birini aldım. Beyin, beyni sislenmesin diye.
<laughs>
<laughs> Ay.
Ya bunlar aslında psikolojik olarak hani sizin dediğiniz gibi belki de bizi ruh kanserinden enge-, şey, e, koruyor.
Ha engelli o, o kesin efendim. Ruh kanseri cepteler biraz.
Değil mi?
Çünkü baktım yani şey neyse çok da fazla o kadar e, büyük değilmiş rakamlar ama her şeyin hakkını vereyim falan derseniz ayda on bin lirayı rahat harcarsınız. Öyle bir piyasa bu.
Ee, yani evet, çünkü artık özellikle kadınların güzelliğe dair, e, wellness adı altında verilen ilaçlara hepimiz çok meraklıyız.
Oh well, oh well, well şeklinde gidiyor.
Wellness yani tabii ki kolajen.
Wellness dediğiniz zaman bunu kolajen.
Kolajen.
O lanet günde o kolajeni söyledim ya, onu fi tarihinde bu on sene falan önce oldu. Bir sevgili arkadaşım gazeteci, o sırada da tartışma, o sırada ben de bir şeyler okuyorum ama böyle de olmuşuz endüstrilerden bir grupla. Sonunda ben sistemin nasıl çalıştığını aldım, kolajen oradan çıktı. Bunu bir gazetede köşe yazısı yaptı, öğleye doğru e, onkoloji dernekleri beni protesto ediyor. <laughs> Ne yaptı? Nedenini bilmiyorum. Niye protesto etti hala anlamıyorum. Kelle paça yiyin diye Onkoloji Derneği beni protesto ediyorsa ben bunun içinden çıkamadım ama sonunda bir garip pazar oluştu. Bu pazar işin kötü yanı bir e, kolektif bilinçaltı mı diyeceğim bilmiyorum. Hani benim Amerika'yı etkilemem söz konusu olmaz ama Amerika'da ve Avrupa'da da aynı akım başladı. Bir anda oldu bu.
Kolajen.
Kolajen akımı. Yani kolajen yiyelim, kolajen şey yapalım, işte kolajen peptitler, işte genç kalmanın yolu kolajenden geçer. Bunun başka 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 şeyleri de eklenmiştir. Sonuçta efendim apayrı bir dünyaya girdik. Bu insanların gençleşme, güzelleşme kısmına ben katılıyorum. Kötü bir şey değil. Bakımlı olmak iyi bir şey ama insanların konuşma becerilerinin de olması gerekiyor.
Tabii.
Ben o kısmındaki eksiği de gidermelerini talep ediyorum. Bakın siz bile burada kitaplar koymuşsunuz. Çünkü kitap okumayan insan aslında düşünmez. Düşünmeyi kitap sağlıyor. Yani bir şeyi sadece ses olarak dinlemeniz yetmiyor. Şimdi bakıyorsunuz çok güzel kız ya da çok yakışıklı çocuk. Kıyafet desen var, boy post desen hepsi var. İki laf edeyim diyorsun, hiçbir şey bilmediğini anlıyorsun çocukta. Şimdi ne yapacaksın bunu abi?
İhtiyaç duymuyor ki hocam artık bir şey bilmeye insanlar.
E ama olmuyor ki elinde sürekli cep telefonuyla bir asistanımızı fi tarihinde, yakın zamanda da götürdüm de onu fi tarihinde ve götür.
Çünkü anne baba parasıyla çözüyor.
Şimdi ara bir cep telefonuna bakıyor. Bir arkadaşıyla birlikte geldi, sürekli bakıyor. Ben de kızıyorum içimden ama bir şey de söyle. Sonra anladım ki benim söylediğim bazı kelimeleri anahtar olarak sormak zorunda. Çünkü mütevelli, işte e, mütebessim falan gibi kelimeleri anlamıyor. Anlamadığı için sormak zorunda kalıyor Google'a. Ne demek istiyor bu adam diye bir tane anahtar kelime yakalamaya çalışıyor. Halbuki ortamda öyle bir ambiyans var ki sonra ama arkadaşlarıma söyledim, çok ağır girmişsin dediler. O zamanlar vardı, sonrasında kapandı. Rejans diye bir restoran vardı, eski Rus lokantası. O şu an mesela kapalı, bitti ondan sonra. Hakikaten atmosferi çok sıra dışı bir atmosferdir. Ben de hani birazcık böyle şey olsunlar, hani kıymet verdiğimizi bilsinler diye şey yapmıştım. Ama aradaki bu kültür farkı, o boy, post, güzellik, yakışıklılık, işte giyim, kuşam hiçbiriyle kapanmaz efendim. Çenenin doğru düzgün laf yapması gerekiyor.
Ama kendini insanın da geliştirmesi için biraz kendi, eee, şu günümüz için konuşuyorum, eee, belli konforlarının olması gerekiyor. İşte atıyorum gençlerin yaşadığı yerin, ay başında ödeyeceği kiranın veya, eee, o gideceği okulun taksidinin vesaire gibi.
Ne gibi? Netflix mi? E siz çok iyi niyetlisiniz. Ben o kadar iyi niyetli değilim efendim.
Ya anlayışlıyım hocam. Yani aslında iyi niyet ve anlayışlı olmamız gerekiyor.
Yok Allah için. Ha yok efendim, bizi Alman disipliniyle yetiştirdiler. Biz böyle şeylerde asla anlayışlı davranmayız.
İşte ama olmak zorundayız.
Olmayız efendim. Biz bu adamların ceplerine verdik bu cep telefonlarını.
Evet.
E, bunun içinden de her şeye bağlanıyorlar mı? Bağlanıyorlar. E, istediklerini seyredip okuyabilirler mi? Evet. Yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. E, o zaman bitmiş demektir. Yani elinde imkan olduğu halde kullanmayan, siz diyorsunuz ki konforu olsun. Aslında yenilik, buluşlar, ilerleme, terakki eski kelimeyle yoksunluktan çıkar. Yoksun olursanız daha üretken olursunuz. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda, her şeyiniz imkanınız var, kütüphaneniz orada, bilmem ne, bilgisayarınız burada. Bunların kafası duruyor. Çocuğa gidiyorsun işte, ay köydeki çocuk nasıl başarılı, bilmem ne makinesi yap. Ne yapsın çocuk, yapacağı bir şey yok ki. Ben de çocukken evde kendi kendime kartondan kesip köpek falan yapıyordum. Aynı şekilde gidiyorsunuz. Sistem ne kadar azsa siz o kadar yaratıcılığınızı artırıp dengelemek zorundasınız. Halbuki yapbozları çocuğun önüne yıka yığarsanız, al şekiller yap yavrum. O onun aslında yaratıcılığını ve özellikle el becerileri
İşte takdir görmeyince insan geliştirmiyor kendini bence.
takdir görmelerine gerek yok ki, zaten takdir alıyorlar sürekli. En son çocuğa sordum, takdir aldım dedi. Kaç kişi aldı takdir dedim. Teşekkür değil bakın, takdir diyor. Üç kişi almadı dedi. Bir sınıftan dedim.
Ben okuldaki o kağıt parçasından bahsetmiyorum hocam.
Hangi takdir?
Toplumsal takdirden bahsediyorum.
Kime, niye?
Büyüklerinden veya yaşadıkları, yaptıkları başarılardan veya yokluktan atıyorum geliştirdiği, eee, bir küpeden bile mesela el sanatını geliştirip bir şey.
<laughs> Onu geliştir.
Yani bunun mesela en azından.
<laughs> O küpeyi geliştiren kişiyi hakikaten takdir etmek gerekiyor.
<chuckles>